Mert Polisliği Öğreniyor, Bölüm bir. Bir sabah küçük Mert pencereden dışarı bakarken mavi üniformalı birini gördü. "Anne, o kim?" diye sordu merakla. Annesi gülümseyerek, "O bizim mahallenin polisi Ahmet abin oğlum," dedi. "Polisler herkesin güvende olması için çalışırlar." Mert'in gözleri parladı. "Ben de onu görmek istiyorum," dedi heyecanla. Bir süre sonra dışarı çıktılar. Polis Ahmet arabasının yanında duruyordu. Gülümseyerek mahalledeki çocuklara el sallıyordu. Mert yanına gitti. "Merhaba Ahmet abi, senin işin ne kadar güzelmiş." Polis Ahmet diz çöküp Mert'in gözlerine baktı. "Merhaba Mert. Evet, polis olmak çok güzel bir iş. Biz insanların mutlu, güvende ve huzurlu olması için çalışırız." Mert merakla sordu. "Nasıl yani, ne yapıyorsunuz?" Polis Ahmet kibarca anlatmaya başladı. "Bazen trafiğin düzgün işlemesi için arabaları yönlendiririm, bazen kaybolan bir eşyayı sahibine bulurum. Bazen de çocukların güvenli bir şekilde oyun oynamasına yardımcı olurum." Mert şaşkınlıkla gülümsedi. "Yani siz insanlara yardım ediyorsunuz?" "Evet. Polis olmak yardım etmeyi sevmek demektir. Adil olmak, kurallara uymak ve herkese saygı göstermek demektir." Sonra polis Ahmet Mert'e minik bir yelek verdi. "Bu bizim güvenlik yeleğimiz gibi. Sen de bugün benim küçük yardımcım olabilirsin." Mert sevinçle giydi yeleği. Beraber geçitten geçen çocuklara yol gösterdi, herkesin yüzü güldü. Polis Ahmet gülerek, "Bak Mert, sen de tıpkı bir polis gibi dikkatli ve yardımseversin," dedi. Gün sonunda Mert eve döndüğünde annesine sarıldı. "Anne, bugün öğrendim ki polisler herkesi koruyor. Ben de büyüyünce insanlara yardım eden biri olacağım." Annesi gülümsedi. "Ne güzel oğlum, iyi kalpli olursan zaten gerçek bir kahramansın." O günden sonra Mert ne zaman polis arabasının sirenini duysa korkmaz, mutlu olurdu. Çünkü biliyordu ki o ses yardım eden kalplerin sesiydi.